Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle ÖSYM tipi karma dil bilgisi test 10'un çözümlerini yapacağız. Bu sorular sizlerin yoğun isteğini çeken sorular. Yaptığımız ankette en çok bu tarz sorular istenmişti. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İlk sorumuza başlıyoruz. Şunu da hatırlatayım. Bunlar benim hazırlamış olduğum sorular. Umarım sizler adına istifadeli olur, faydalı olur. İlk sorumuza başlıyoruz. Hangisi yanlıştır? Bakalım. Belgisiz adıl vardır. Yani belgisiz zamir. Herkes bir belgisiz zamirdir. Bilmediği şey o da belgisiz zamirdir. Belirtmiş olayım. A şıkkı gitti. İkide ne var? Belirtili isim tamlaması. Bu bilginin keşfi vurgulu söylediğinizde burada belirtili isim tamlaması olduğunu görmüş olursunuz. O da gitti. 3. Türemiş sıfat vardır. Arkadaşlar bildiğimiz şey sıfat. Şunu belirteyim. Fiilimsiler türemiş sözcüklerdir arkadaşlar. Türemiş sözcüklerdir. Dolayısıyla sıfat fiil varsa o da türemiş bir sıfattır. Onu da elemiş olduk. Dördüncü cümlede farklı türde eylemsiler vardır denmiş. Kapanıp zarf fiil, geliştiren sıfat fiil, kurmaya isim fiil, çalışan sıfat fiil, zarf fiil, zarf fiil, zarf fiil devam ediyor. Yani farklı türde eylemsiler var. Geriye kaldı E şıkkı. E ne diyor? Miktar zarfı vardır. Azlık çokluk zarfı. Arkadaşlar baktığımızda herhangi bir miktar zarfı yok. Mesela hep her zaman anlamında zaman zarfı. Bir Edirne doğru cevap. Geçiyoruz ikinci sorumuz. Yine hangisi yanlıştır sorusu numaralanmış cümlelerle ilgili olarak. Hal eki alan birden fazla sözcük vardır. Çocukluğumda ismin D hali bulunma ekidir. Gençliğimde bulunma ekidir. Tam tersi, tersine, bunun tersi yönelme eki. Evet, birden fazla bulunma, bu birden fazla hal eki var. İki de birden fazla ilgeç, yani edat deniyor arkadaşlar. İlgeç, edat. Bakalım. İçin bir edattır. Değil de olumsuzluk edatı diyenler var. Değile isim diyenler var. O tartışmaya girmeyeceğim. Bakalım başka ne var? Hepsiyle.
Yani bunu da alabiliriz duruma göre. Dediğim gibi tartışmalı bir kelime. Hepsiyle özdeşleştirerek anlattığım için burada da var birden fazla. Arkadaşlar ile eşit değil ve ise edattır. Bu çok önemli. Bunu da alabiliriz. B şıkkı gitti. Soru adılı, soru zamiri var mı? 3'e bakalım. Arkadaşlar baktığımız kadarıyla herhangi bir soru sözcüğü, soru zamiri yok. Cevap C şıkkı. Diğerlerinde ne var? Çoğul eki alan birden fazla sözcük. 4'e bakalım. İnsanlar, sokaklar, eşyalar. Evet, birden fazla sözcük var. Farklı türde sıfatlar var mı? Yani niteleme sıfatı, belirtme sıfatı gibi. Bu alem işaret sıfatı. Her şey belgisiz sıfat arkadaşlar. O zaman da işaret sıfatı. Evet. Bunu da elemiş olduk. Zaten cevabımız C şıkkıydı. 2 Ceyhan. Geldik üçüncü sorumuza. Yine hangisi yanlıştır sorusu. Bakalım birleşik çekimli eylem kullanılmıştır. Birleşik çekimli eylem nedir? İki kip alan eylemdir. Bu basit tanımı. Teknik tanımı nedir? Basit çekimli fiile ek fiilin getirilmesiyle oluşan çekimdir. Birleşik çekimli eylem. Bakalım. Unutuyor idi. Bakın basit çekimli yor ve unutuyor idi. Bu da birleşik çekimli yaptı. Eğer sadece yükleme bakarsanız yanlış yaparsınız. Orada dikkat etmeniz lazım. Eledik. Yüklem türemiş bir sözcüktür. Gülmekten gülüşmek. Arkadaşlar şunu da söylüyorum. Not alanların olduğunu bildiğim için bazı bilgileri vermek istiyorum. Çatı ekleri yapım ekidir. Evet. Fiilden fiil yapar onlar. Burada olduğu gibi türemiş fiildir. 3'te zincirleme isim tamlaması kullanılmıştır denmiş ya da demişim, öyle söyleyeyim. Babamın gözü belirtili isim tamlaması bavulu bıraktığı köşeye takıldı ve onun oradan alıp kaldırdığımı anladı. Göz göze geldik. Şimdi zincirleme isim tamlaması var mı? Babamın gözü belirtili isim tamlaması. Bavulu bıraktığı köşe sıfat tamlaması. Evet, göz göze geldik. Herhangi bir zincirleme isim tamlaması yok arkadaşlar. Cevap C şıkkı.
Peki diğerlerinde ne var? Birden fazla yapım eki almış sözcük. Birden fazla yapım eki almış sözcük. Kelimeye dikkat etmemiz lazım. Utanmak, utandırmak, utandırıcı var. Ses, sessiz, sessizlik. Birden fazla yapım eki alan sözcükler var. Sözcükler diyor zaten. Bunu birden fazlasını bulmanız lazımdı. Sıfatlaştıran ki var mı? Ona bavulu açıp içindekileri, aslında açılımını yaptığınızda bunu anlarsınız. Zamir mi, sıfat yapan ki mi şeklinde olduğunu. İçindeki yazıları mesela, yazıları. Hangi yazılar? İçindeki yazılar bu sıfat yapan ki'dir. Onu da eledik arkadaşlar. Tabii biz soruya odaklandığımız için metni <laughs> detaylı okumuyoruz. Soruya odaklanıyoruz. Bu metin Orhan Pamuk'un Nobel konuşmasını yaptığı metin, Babamın Bavulu metni. Güzel bir metin. Duygularını samimi dille ifade etmiş Orhan Pamuk orada. Geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, <clears throat> cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır? Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Bakalım. Babamın, benim babam. Benim babam. Evet. Bavulunu, kendi bavulu. Burada da var zaten birden fazla. Bunu eledik. Yüklem ek eylem almış isim soylu sözcüktür deniyor. Bakalım. Tabii ilk cümle bir hayli uzun olduğu için buradan bakmamız lazım. Önemli idi. İsim soylu sözcüktür. Ek eylem almıştır. İdi şeklinde söyleyebiliyorsanız ek fiil var arkadaşlar. C şıkkına bakıyoruz. Edat olan ile kullanılmıştır. Az önce verdiğimiz kuralı uygulayacaksınız. Sabırsızlıkla bekledim. Yani ile V'ye eşit değilse edattır arkadaşlar. Evet, edattır. Onu denedik. Farklı türde eylemsiler deniyor dörtte. Gelince zarf fiil, koşarak, bu da zarf fiil. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oldu. E'de ne var? Birleşik sözcük kullanılmıştır. Onu da ben size göstereyim. Birleşik sözcük, hemen bakayım. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Birleşik sıfat arkadaşlar. Eledik. Geldik beşinci sorumuza. Hangisi yoktur bu cümlede?
Şöyle şıklara bakalım. Kişi adılı, üstünlük belirteci, ayrılma eki, belirtili isim tamlaması, iyelik eki almış birden fazla sözcük. Evet. En kolay neyi eleyebilirsiniz? Oradan başlayın. Benim kelimesi bir kişi adılıdır. Elediniz. Belirtili isim tamlaması romanımın sayfaları. Romanımın sayfaları belirtili isim tamlamasıdır. Onu da eledik. Başka ayrılma durum eki isminden halidir. Bunu da kolay eleyebilirsiniz. Varsa eğer arkadaşlar baktığımızda yok. Ama ben size diğerlerini de göstereyim. Özellikle iyelik eki almış birden fazla sözcük. Şunu unutmayın. Yıldızlı bir not söylüyorum. İsim tamlaması varsa arkadaşlar, isim tamlaması varsa büyük olasılıkla iyelik de vardır. Peki bu nasıl olacak? Nasıl olacak? Romanım, bir defa benim romanım, şurada iyelik eki var. Bir de çünkü burada benim romanım tamlayan düşmüştür. Burası tamlayan düşmüş. Romanımın sayfaları dediğimizde şuradaki ı sesi, ismi yani iyelik i sesi, o da bir iyeliktir. Onu da aldık. Kızım var zaten. Orada hayatım. Evet. İyelik eki almış birden fazla sözcük gördük. Evet. Geriye kaldı? Üstünlük belirteci. Çok roman sıfattır. Pek çok roman onun derecesi oldu. Üstünlük belirteci var. Geriye ne kaldı? B şıkkı kaldı. Evet. 5 Bursa. Yine arkadaşlar yorumlarınızı, netlerinizi yazabilirsiniz. Yani sınavla ilgili düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Hangisi yoktur? Yani şöyle uzun bir paragrafta dil bilgisi arama düşüncesi ister istemez bir ürpertiyordur sizi. Yine diyorum en kolaydan başlayın. Belgisiz adıl, çekimli fiil. Mesela çekimli fiili çok kolay eleyebilirsiniz. Getirir, geniş zaman gitti arkadaşlar. Yani fiil ya normal fiil. Çekimli fiil kip ve şahsa göre çekimlenen fiildir. Belgisiz adılı eleyebilirsiniz bulabilirseniz eğer. Farklı türde eylemsiler, eylemsiyi ısıtmayan nedir? Sıfat fiildir. Bakalım şöyle hızlıca tarayayım ben. Yaptığı sıfat fiil, geçerek, erek arak zarf fiildir. Farklı türde fiilimsiler var, eylemsiler eledik. Birleşik sözcükler diyor. Bakın çoğul eki sözcükler. Beyoğlu birleşik sözcüktür. Onu alabiliriz. Başka şöyle göz atayım.
Hissederek, his etmek birleşik sözcüktür. Yine aynı şekilde onu da alabilirsiniz. Evet, zaten iki tanesini bulmamız bizim için yeterliydi. Geçiyorum bunu da. Birleşik sözcük var. Şimdi belgisiz adıl ve arasına sıfat girmiş isim tamlaması var. İstanbul'un bölgesi. Araya sıfat girdi, zarf girdi vesaire. Ama güzel bölge sıfattır, gitti. O zaman ne kaldı geriye? Belgisiz adıl, belgisiz adıl yok. Cevap Adana. Yedinci sorumuz, bu cümleden hareketle hangisi söylenemez? Birleşik sözcük var mıdır? Terbiye etmek bir birleşik sözcüktür. Ama niye bitişik yazılmamış diye soracak olursanız ses düşmesi türemesi yok. Ondan dolayı bitişik yazılmamış. Terbiye edilmiş makine ve birleşik sıfata dönüşmüş. Birleşik fiil, fiilimsi eki alarak. Eledik. Edat kullanılmış mı gibi edattır. Onu eledik. Haber kipiyle çekimlenmiş yüklem vardır. Başına geçerim. Geçmek, geniş zaman. O da gitti. Belirtili isim tamlaması var mı? Yazının başı belirtili isim tamlaması geriye kaldı. Bulunma eki almış sözcük. İsmin D hali bulunma eki. Böyle bir durum yok. 7 Edirne. Geldik 8. sorumuza. Hangisi söylenemez? Evet, yine numaralanmış cümle olsa kısmen kolay geliyor. Ama cümle numaralanmış değilse ya da parça biraz zaman alabiliyor. Şimdi birleşik eylem direkt dikkatimi çekti. Mutlu olmak birleşik eylem. Eledim. Sonuçta ne kadar eleyebilirsem, ne kadar sadeleştirebilirsem, gözümün önünde eksiltebilirsem güven kazanırım. Bu sizler için çok önemli bir nokta. Başka ne var? Türemiş isim. Bir tane bulmam yeterli. Yazarlık, türemiş isim gitti. Belirtisiz isim tamlaması, evet. Masa üzerinde, masanın üzeri olsaydı belirtili olurdu. Masa üzeri belirtisiz. Bunu da eledik. Ne kaldı geriye? B ve D şıkları. Soru adılı mı var? İlgeç yani edat mı var? Bakalım. Şöyle göz atıyorum. Neler onlar? Neler? Soru zamiri. O zaman geriye kaldı D şıkkı, ilgeç kullanılmamıştır.
Evet. Geldik 9. sorumuza. Bu numaralanmış kısmen diğerine göre daha kolay. Hangisi yanlıştır? Belirtisiz isim tamlaması vardır birinci cümlede. Bakalım. Yaratıcı yazarlık dersleri. Yaratıcı sıfat arkadaşlar. Yazarlık dersleri burası belirtisiz isim tamlaması doğru. Benim sözcüğü iyelik eki almıştır. Benim. Eğer parçayı okumazsanız düşersiniz. Niçin? Benim öykülerimi bu tamlayan eki olarak kullanıldı değerli arkadaşlar. Tamlayan eki benim öykülerim şurası iyelik ekidir. Dolayısıyla burada cevap kendini belli etti ama diğerlerini de göstereceğim. Miktar zarfı belirteci kullanılmıştır deniyor. Şimdi uygun metinler sıfat. Çok uygun metinler ise miktar zarfıdır. Ne işe yaradı? Sıfatı derecelendirdi. Onu eledik. Bağ fiil 4'te nerede var? Olarak burada zarf fiildir. O da gitti. Farklı hal ekleri kullanılmıştır deniyor. Sonuçta ismin D hali, onlara E hali, o da gitti. Cevap zaten B şıkkıydı. Evet, geldik son sorumuza. 10. sorumuz. Netlerinizi, değerlendirmelerinizi, bakış açınızı bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Beğenilerinizi, desteklerinizi de beklemiş olayım, onu da belirteyim. Hangisi yoktur? Kişi adılı. Ben. Direkt gitti. Belirtisiz isim tamlaması. Edebiyat ortamı belirtisiz. İlgi adılı ki yani sıfat yapana da zamir olana da bu söylenebilir. Çünkü ÖSYM sorduğu bir soruda ilgi eki demişti. Tabii burada adıl sorduğu için biz neye bakacağız? İlgi adılı zamire bakacağız. Hani ilgi eki sıfat yapan ki'yi ilgi eki olarak sınavda sormuştu. Burada tabii zamiri sorduğu için biz zamir olana bakıyoruz. Burada neredeki var? Buradaki ortam sıfat yapan ki arkadaşlar. Dolayısıyla bu ilgi adılı değil. Cevap C şıkkı. Bileşik sözcük nerede var? Mutlu olmak, söyleyemeyeceğim, söyleyebileceğim, e-bilmenin olumsuzudur. Lütfen buna dikkat edelim. Haber kipi var mı? Söyleyemeyeceğim gelecek zamandır. Şahıs eki vardır. Haber kipidir. Cevabımız zaten Ceyhan'dı. Evet değerli arkadaşlar, bir ÖSYM tipi karma dil bilgisini daha sizlerle beraber çözmüş olduk. Bir başka denemede tekrar görüşmek dileğiyle, bir başka test çözümünde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.